Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgü üstüne kalp modelini yapmayı göstereceğim. Kalp deseni nasıl örgüye çıkarılır? Bu kalpli bir eldiven yapmıştım. Onun kalp desenini çok ayrıntılı anlamayan arkadaşlar olmuş. Tekrar ben bunu ayrı bir video olarak daha ayrıntılı çekeceğim. Şimdi bu videomda onu göstereceğim. Şöyle beyazın üstüne kırmızı yapacağım güzel görünsün diye. Şöyle ben biraz ilmek atarak şöyle yaptım, birazcık örgümü ördüm. Şunu da ortalayıp kalbi başlayacağız. Siz bunu eldiveninde, ben eldiven üstüne birer tane kullanmıştım. Siz bunu başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Mesela bere yaptığınızda berenizin uç kısmına da koyabilirsiniz. Yani her yerde kullanacağınız bir şey, model. Şöyle şimdi kırmızıya başlıyorum. Şimdi buraya geldiğim zaman bu kırmızı ipi aldım. Beyazı bıraktım burada. Kırmızı ipimi aldım. Bir tane ördüm. Tekrar beyaza devam ediyorum. Kalbin büyüklüğünü küçüklüğünü de yine örgünüz neyse hani ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi orta büyüklükte bir kalp yapacağım. Siz bunu daha büyütebilirsiniz, daha küçültebilirsiniz. Minik kalpler yapabilirsiniz. Böyle örgümün ters tarafına geçtim. Şimdi bütün ilmeklerimi bu beyazları ters yapıyorum. Çünkü örgünün düz tarafında örgü düz olacak. Kalp deseni de düz olacak. Kalbi haroşa yapsak da olur. Ama ben düz olarak yapmıştım. Bunu düz yapacağım. Şöyle. Bu bir taneyi ters olarak ördüm. Burada hiç artma işlemi yapmadım. Tekrar beyazıma devam ettim. Bu bir kırmızıma geldiğinde kırmızı ipimi alıp bir taneyi ördüm aynı ters olarak. Böyle ayrıntılı çekmek istedim bunu. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoları beğen butonuna basarsanız beğeni önemli bizim için. Beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli. YouTube'un bizi öne çıkarmasını sağlıyor.
Şöyle şimdi bu kalbe, kırmızıya geldim. Kalbimizin başlangıcına. Şu yanındaki beyazları da kırmızı yapacağım. Kırmızı bir ilmekken 3 ilmek oluyor. Bir de şöyle bir ayrıntı göstereceğim. Şu ip, bu ipi bu tarafa atıp kırmızıyı bu taraftan alın. Çünkü bu aralık kalmasın diye. 3 tane oldu şimdi kırmızı. Tekrar beyazımı aldım. Kırmızı ipim burada ve örgüme devam ediyorum. Bu dediğim gibi bu kalp desenini siz birçok yerde kullanabilirsiniz. Battaniyelerinizde de yapabilirsiniz. Çocuk battaniyelerinizde. Şimdi yine kırmızıya geldik. Yine gösterdiğim gibi bu beyazı bu tarafa atıp da kırmızıyı böyle alın. Çünkü arada boşluk oluşur öyle yapmazsanız. Şu ipler birbirine geçsin böyle. Şu şekilde. Kırmızıyı bu tarafa, beyazı bu tarafa atacağım. Şöyle ipler birbirine dolansın. Şimdi bu benim iplerim biraz ince. Sizin ipiniz kalın olursa böyle daha bir şey olur, gösterir kendini. Ben elimdeki olan iplerle göstereyim dedim. Bunu bir de şeyde kullanabilirsiniz. Kupalarınıza kılıf yaparsanız çok güzel duruyor bardağın üstünde. Daha önce onu da yapmıştım. Ama video çekmedim. İnşallah onu da çekeceğim. Kupa kılıfı diye. Şöyle şimdi kırmızıya başlayacağız. Bugün biraz sesim gitmiş. Soğuk almışım. Bekleyemedim iyileşmemi. Video çektim. O yüzden sesim böyle. Kusura bakmayın artık.
Böyle burayı göstermedim. Yine bir yanından bir de bu tarafından, yani kalbimiz kırmızımız üçgen 5 olması lazımdı. 3 5, bir tane fazla yapmışım. Konuşurken kaçırdım. Hem size daha ayrıntılı göstereyim. Orayı göstermemiştim. Şöyle şimdi 3 tane kırmızımız var. Kalbimizin kırmızısı 3 oldu. Şimdi ben burada bir tane fazla yapmışım. Bunu açtım geri ilmeklerimi. Aşağı sıradan yapmışım galiba. Neyse şöyle düzeltelim. 3'ün her iki tarafından birer tane kırmızı daha artacağız. Şöyle 5 tane olacak toplam. Yine bunu bu tarafa attım kırmızıyı. Beyazı böyle aldım bu şekilde. Örmesi çok zevkli. Çok güzel gidiyor. Yani sıkılmadan yapıyoruz. Şimdi örgümün ters tarafındayım. Yine bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Bu sırada bir işlem yapmayacağım. Ters ilmeklerimi, beyazları beyaz, kırmızıyı kırmızı öreceğim. Şöyle beyazı bu tarafa atıp kırmızıyı şuradan alacağım. Şöyle ilmekler birbirine dolamış oluyorum. Arada boşluk görünmüyor. Yani bu önemli bir püf nokta. Şöyle kırmızıları kırmızı, beyazları beyaz, hepsini ters olarak ördüm. Şöyle. Şimdi 5 tane kırmızımız 7 tane olacak. Her bir tarafından birer tane kırmızı yapacağım beyazın üstüne. Şurada bir tane beyaz kalınca kırmızıya geçiyorum. Şöyle kırmızı 2 3 4 5 6 7. Bir de buradan beyazın üstüne yaptım. Bakın desenimiz ortaya çıkmaya başladı.
Örgümün ters tarafındayım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Beyazı beyaz, kırmızıyı kırmızı. Yine aynı yaptığımız gibi. Eğer kalbimiz küçük olacaksa mesela bu kadar yeterli. Daha da büyütecekseniz siz bu sayıyı çoğaltırsınız. Sonradan diğer de şeyini koyarız. Şöyle ilmeğimiz 3, 6, 7 tane oldu. Ben bu sırayı da yapacağım. 9 tane olsun. Sonrasını göstereyim. Sonra siz istediğiniz boyuta göre ayarlarsınız. Bir tane beyazdan ördüm kırmızı. 9 ilmek kırmızım oldu. Sizin ipiniz kalın olursa zaten bu 9 ilmek çok daha büyük durur. Benim bu iplerim biraz ince ya, çoğalmadı. Şimdi kırmızıya geldim. Şu ipi beyazı bu tarafa atıp kırmızıyı şuradan dolayacağım. Bakın bunu böyle örsek, bunu ördüğümüz zaman burası böyle açıklık kalır. Biz şu ipleri değiştirmemizin sebebi bu.
Umarım anlatabildim. Bütün ilmeklerim ters. Şöyle biraz ipler birbirine giriyor. Ama fazla değil. Onu açarsınız arada bir. Dolaşan iplerinizi. Çok birbirine girmeden. Şurayı da çok sıkmazsanız arada bir şöyle ipinizi gevşetin. Şurayı sıktırmasın diye. Yoksa bu kalbi toplar burayı şey yapmazsanız. Şimdi yine beyazları öreceğim. Kırmızıya kadar. Bu sırada artmıyoruz artık. Şimdi bunun üstüne kırmızının üstüne kırmızı başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Ortadakini beyaz yapacağım. Bir tane beyaz. 1, 2, 3, 4. Şöyle bakın. Şimdi tersi ters olarak yapacağım. Beyaz beyaz, kırmızıyı kırmızı. Burada işlem yapmıyoruz. Yine ilmeklerimi şöyle yer değiştirip kırmızıyı öyle yapacağım. Kırmızıyı kırmızı. Burada bir tane beyaz yapmıştık ortada. Onu beyaz. Şöyle.
Şimdi bu sırada yine beyazlar öreceğim. Kırmızının üstünün bir taneyi de öreceğim. Bir tane kırmızı ördüm. Kırmızıyı beyaz yaptım. Şimdi kırmızı ilmeğim iki tane kaldı. Bu ortadaki bir tane beyaz da 3 olacak. 1, 2, 3 beyaz. 1, 2 kırmızı. 1, kırmızının üstüne bir tane beyaz yaptık. Şöyle bakın. Şöyle kalbimiz bitti sayılır şimdi. Bu sırada hepsini tersi ters, kırmızıyı kırmızı, beyazı beyaz. Yine ilmek değiştirmeyi unutmayalım. Böyle. Şimdi hepsini beyaz gideceğim. Kalbimiz bitti. Dediğim gibi siz bunu büyük yapacaksanız, daha küçük minik kalpler yapacaksınız. Bunu ayarlayabilirsiniz büyüklüğünü. Şu orta kısmı, orta beyazını koymadan ne kadar büyük ya da ne kadar küçük yaparsanız. Şöyle bakın. Güzel oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.